Ey medya patronları, Kur'an size konuşuyor. Reyting kazanabilmek için kadınları soyup da sunucu diye delikanlıları ekrana mahkum edebilmek için ekranlara sadece eşinin yanında durabilecek şekilde kadınları çıkarıp da Ahmetleri, Muhammedleri, onların iffetlerini ayaklar altına almayın, çiğnemeyin. وَلَا تُكْرِهُوا فَتَيَاتِكُمْ عَلَى الْبِغَاء. Kızlarınızı zinaya zorlamayın. Kamyon lastiği reklam ediyorsun. Kamyon şoförü ekrana baksın diye yağı reklam ederken milletin aldatılmış kızını alıp da yağı onunla beraber kamyoncuya gösterme. O kadına kıyma, ona ihanet etme. Ey ajans sahipleri, Anadolu'dan o boyu eni endamı yerinde olan kadınları, kızları toplayıp da ajanslarda aldatıp şu kadar para verip 20 yaşında onları podyumlara çıkarma, sahnelere çıkarma, onlara ihanet etme. Dünyayı kazanmak için kadınların iffetini kirletme. Allah'ın talimatı bu. Yapmayın. وَمَنْ يُكْرِهُنَّ فَاِنَّ اللّٰهَ مِنْ بَعْدِ اِكْرَاهِهِنَّ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Onları zorlayanlar, ajanslarla onların iffetini kirletenler, medyayla kirletenler, gazetesini daha çok insan alsın diye her gün birinci sayfasına çıplak kadın resmi basanlar, bunları basanlara müsaade edenler, yapmayın delikanlılara, kızlara, onların iffetine kıymayın buyuruyor Allah.